أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Ahzab 53. Ayet-i Celile'nin sonuna kadar, 53. Ayet-i Celile'den surenin sonuna kadarki bölümde okuduğumuz ayet-i kerimelerin belagat, o ayet-i kerimelerle ilgili olan belagati söylüyor burada. El belagat tedemmenetil ayatul kerime, o ayet-i kerimeler içermiş vucuhen birkaç çeşit minel beyan ve beyan ilminden, bedi ilminden nucizu kısaca anlatacağız. Fima yeli bir, el idafetu lit teşrif. La tedhulu, girmeyin buyuten nebi, bak. O evler ki normal evler değil, Nebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o malum olan Nebi'nin evlerine girmeyin. Yani öyle sıradan bir ev değildir. Yani ona giriş de söyle öyle sıradan olmaması lazım. Bak burada yani mudaf, mudaf ileyhi azim olduğu zaman mudaf onunla azim oluyor. Mudaf ileyhi şerefli olduğu zaman mudaf onunla şerefli oluyor. لِأَنَّهَا, çünkü o evler de şerefli evlerdir. Üstün evlerdir. O üstün olduğu gibi onun evi de diğer evlerden üstündür. Yani ona özel bir edep riayet etmek lazımdır. Bir de ettibâk-ı ziddiyet ve ziddiyet beyne udhulu ve enteşiru. Udhulu girin ve enteşiru yani yayılın, dağılın, dağılın. Ve beyne tubdu tuhfu. Tubdu izhar edersiniz, tuhfu gizlersiniz. Ve beyne sukifu uhidu. Sukifu söyle yakalanırlar. Uhizu o da yakalanır. Niye bu? Yani burada ziddiyet yok yani. Eynema sukifu mana uhizu değil miydi? Geçmedi mi? Eynema sukifu uhidu. Vucidu ve udiku uhidu. Nerede bulunursalar tutulurlar. Yani nerede yani bulunma, tutulma birbirine zıt değil bence yani.
Evet.
Değil mi?
Mesela şeyde şey de olmuyor çok sanki o huluyla şeyse yani inteşeru, çünkü girmek çıkmanın zıttı değil mi mesela?
O duhulle dağılmak. Girin yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girin. Ondan sonra izin verildiğinizde ondan sonra dağılın yani çıkın. Orada dağılın yani çıkın manasına olduğu için bir zıddiyet var.
Evet. Evet.
Tubdu tuhfuda zıddiyet var. Sukifu nerede ne söyle bulunurlarsa uhizu ne söyle yakalanırlar.
Evet. Evet.
Bulunmak, yakalanmak biraz zıt değil yani.
Zıddiyet yok maalesef.
Evet, bir de tibak-ı selb yani bir cümle mucibedir, bir cümle salibedir. Ha, tibak-ı selb iki zıddır ama bir mucibe salibe olarak. Ha. Feyestahi minkum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden utanıyor. Vallahu la yestahi minel hak. Allah hakkı söylemekten çekinmez. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çekinir, Allah çekinmez. Ha. Yestahi la yestahi. Bak birbirine. Bir de zikrül has ba'del am. Lil ihtimam bişenil has. Le in lem yentehil munafikun vel murcifun fil medine. Eğer o münafıklar nifakından vazgeçmeseler, murcifun yaygaracılar, vel murcifun zaten hum minel münafikin. Murcifun özel olarak söylenmiş, halbuki onlar da münafıklardandır. Fe emmeme önce am söylemiş, sümme hasese ziyadeten fit takbihi ve teşni aleyhim. Da, daha çok onları takbih yani kötülemek ve onların mesela yaptıklarının ne kadar çirkin olduğu, ne kadar mesela kötü olduklarını, münafıkların daha bunlar münafıklarından mesela münafıkların içinde daha mesela en kötüleri işte. Bir de zikrül lafzı bi sigati faul ve fail lil mübalati. Faul ve fail zaten mislu innehu insan kâne zalûmen cehûlâ. İnsan çok zalim, çok acımasız ve çok cahil. Bi kulli şeyin alime, Allah her şeyi çok iyi bilen. Ala kulli şeyin şehide, her şeye çok iyi şahit olan. Fail. Bir de el ityanu bil masdari ma'al fi'li lit tekid ve kuttilu taktila. Onlar öldürülecekler. Yani eynema sukifu uhizu ve kuttilu taktila. Gebertilecek. Kuttilu öldürülecekler. Taktila bir öldürülmeyle öldürülecek. Yani burada söyle yani çok öldürülecekler. Yani öldürülmeleri gerekir. Ve sellimu teslima. Ya bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ona söyle selam verin. Ona selamet isteyin. Teslima çok çok yani tekittir. Evet. Aha.
Burada bir nükte var. Yani burada bir incelik var. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sallu aleyhi, ona salat selam getir, salat getirin. Ve sellimu teslima. Bak, salatı tekit etmemiş. Selamı tekit etmiştir. Yani bunun nüktesi işte bizim Seyda, büyük Seydamız Seyda Mela Muhyiddin El-Havili Rahimahullah Teala, ondan duydum. Böyle söylüyor. Başka yerde görmedim. Sallu aleyhi, ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e rahmet artıları istemek. Yani dereceleri daha çok yüksel. Ve sellimu teslima, yani selam olsun o eksilerden, yani onu üzen şeylerden söyle, ona göre eksi tabi. Yani normal eksiler, eksilerden selamet kalması isteniliyor. Yani şimdi bir kural var, şeriatta bir kural var. Ne söyle? Seddu babi şerri ehemmu min fethi babil hayr. Şer kapısını kapatmak, hayır kapısını açmaktan daha önemli. Önce yani zarar gelen yerden yeri kapatmak. Sonra fayda gelen yeri açmak, değil mi? Ha. Yani selam o zararlı şeylerden korunması için duadır. Ha. Salat onun artıları. Ha. O evet. Onun için o daha önemlidir. Yani selam mesela seddu bab-ı şerdir yani. Ha. Seddu bab-ı şer. Şer kapısını kapatmak kabilinden daha önemlidir yani. Et-tehassür ve tefeccüh bi tariki temenni. Bir de tahassür, hasret çekecekler, tefeccüh, çok üzülecekler, çok ne söyle acınacaklar. Temenni tabi mümkün olmayan yol, mümkün olmayan yol. Yekulune ya leytena ata'na Allah ve ata'na Rasula. O mesela yani cehennem ehli, cehennemde o ateş, o cehennem ateşine söyle dayanmayacaklar. Yani o cehennem ateşinden artık bezecekler. O azap, o işkenceye karşı feryat figan edecekler. Keşke biz Allah'a ve Resulüne itaat etseydik diye, ama iş işten geçmiştir. Her şeyin bir zamanı var. Et-teşbihu la tekunu kellezine âze Musa. Olmayın ey müminler o kimseler ki âze Musa, yani Beni İsrail, Musa Aleyhisselam'a eziyet verenler gibi olmayın. Neyde? İşte yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i üzmekte, ondan sonra ona karşı gelmekte, sonra o zarar, sonra zararlı, yani sizi söyle düşürecek, alçaltacak şeyler yapmayın. Yani vecih şebeh burada has olmuş. Ve yusemme teşbihel mursel mücmel. İşte böyle teşbihe teşbih mursel, mücmel. Yani mursel önü açık yani.
Yani vecih şebeh burada hasf olmuştur. Mücmel de denilebilir. Yani mufassal var, mücmel. Yani tafsilatlı değil. Yani burada kapalıdır. Vecih şebeh zikir edilmemiştir. Evet. Bir de el istiaretü temsiliye. İşte istiaret temsiliye yani toplu olarak bir şeyi bir şeye benzetmişsin. O müşebbehu bihi'ye konulan kelimeleri müşebbehe istiare etmişsin. İstiare temsiliye toplu olarak bir heyeti bir heyete benzetmişsin. O müşebbehu bihi'ye konulan o heyet, o müşebbehu bihi'ye konulan elfazları o heyete, o tabir, o müşebbehu bihi'ye verilen tabir müşebbehe geliyor yani. Yani müşebbehu bihi'ye ait olan ibare müşebbehe kullanılıyor. İnna aradna'l emanet ales semavati vel ardi vel cibal. Ha biz emaneti onlara arz ettik ya, onlar zevil akıl yerine konulmuştur. Zevil akıllere nasıl teklif edilir, nasıl onlara hitap edilir, onlara da öyle hitap edilmiştir yani. Ha. Mesele lil emaneti, Allahu Teala temsil getirmiş emanetin fi dahametiha ve izami, o emanet o kadar büyük, o kadar önemli bir emanet ve tefhimi şe'niha, şe'ni o kadar yüce, o kadar azim olmasını temsil etmiş, teşbih etmiş bi enneha ve emanet mines-sikali, ağırlıktan bir haysu öyle bir halde, öyle bir konumdadır ki lev uridet, o emanet o kadar ağır bir emanettir ki lev uridet ale semavat vel ardı vel cibal, şayet o emanet sunulsaydı, teklif edilseydi semavat ve ard cibala ve hiye, o semavat ard cibal da minel kuvveti ve şiddeti bi a'lel menazil. Halbuki o semavat ard cibal da kuvvet ve şiddetten en üstün mertebede oldukları halde onlara bu emanet sunulsaydı le ebed an hamliha. O semavat ard cibal imtina ederdi onu taşımaktan ve eşfekat minha, korkardı. Ve temsilun rayun, yani müthiş, çok böyle ilginç bir teşbihtir. Li tehvili şe'nil emane, o emanetin şeninin söyle tehvil ya, Allah Teala o şe'nin, emanetin şenini tazim ediyor. Yani o ne kadar büyüktür, ne kadar korkunçtur, nasıl korkunç bir emanettir, nasıl büyük bir emanettir. İşte mükellefiyet, mükellefiyet işte, sorumluluk işte. Ha. Cennetin en büyük nimeti nedir? Ha? La lağun fiha ve la te'sim. Sorumluluk yoktur.
Ne yaparsan yap serbest. Hah, işte bak o cennettir işte. Orası cennettir. O sorumluluk olmayan yer cennettir işte. Serbest. Keyfin ne istiyorsa yap. Ama bu dünya öyle değildir. Emanettir, mükellefiyet vardır, sorumluluk hiç. Ha, yani sınırlısın. Yani kayıtlısın, sınırlısın. Ha, yani bağlısın. Yani belli kurallar, belli söyle kanunlar var. Yani hiç istediğin gibi değil. Hiç. Ha, öyle toz pembe değildir. Efehasibtum ennema halaknakum abesen. Siz öyle mi zannediyorsunuz? Başıboş. Yani hiç sümme innekum ileyna la turcaun. Bir de yani başıboş, ondan sonra bize dönmeyeceksiniz. Hesap vermeyeceksiniz. Böyle mi zannettiniz? Haşa. İşte o emanet işte. Biz o emaneti taşımışız. O emaneti üstlenmişiz. Bir defa üstlenmişiz. Allah o aklı bize vermiştir. O bilinci, o şuuru bize vermiştir. Peygamberleri göndermiştir. Kitapları göndermiştir. Artık o emanet üstümüze böyle mühürlenmiş. Hiç yani kabul etmeme gibi bir lüksümüz yok. Yani umursamama gibi bir lüksümüz yok. Hepsi bize yani onun sonu faturası çok ağır olur. Hepsi bize faturalanıyor. Yani Allah hakkını veren ondan sonra kazananlardan eylesin. Kaybedenlerden eylemesin. Vallahi çok büyük bir, gerçekten büyük bir yükün altındayız. Gerçekten. Bir de el mukabeletul latife beyne liyu'azziballahu el munafikine vel munafikat ve beyne ve yetuballahu el mu'minin karşılaştırma. Güzel bir karşılaştırma. Ha, işte bu emanetin sonu nedir? Allah bazılarını azap edecek, bazılarının mesela kurtaracak. Bazıları kaybedecek, bazıları kazanacak. Emanetin sonu budur. Liyu'azziballahu el mu'minin vel mu'minat. Estağfurullah. Liyu'azziballahu el munafikin vel munafikat vel müşrikin vel müşrikat ve yetuballahu el mu'minin vel mu'minat. Yani onu karşı karşıyadır. Karşılaştırıyor. Ve fi hatmi sureti bihadil ayeti, bu sure-i şerife bu ayetle sonuçlandırmasında minel bedai, bedi ilminden ma yusemmi ulemâ'ul bedi, ulema bedi'in özellikle isimlendirdiği bir işlem var, bir işlem. Yani bir bedi ilminin bir mesela kaidesi burada icra edilmiş. Nedir? Reddül aczi ale sadri. Reddül aczi sonu ale sadri başa reddetmek, çevirmek. Sonunu başına çevirmek nedir? Yani başta ne konu işlendiyse sonunda da aynı o konu. Bak.
Lianne değil mi? Bed sure, surenin başlaması kâne fi zemmil münafıkîn. Münafıkların zemmi hakkında başladı. Ve hitama nihayeti kâne fi beyani su'i akibeti münafıkîn. Aynı yine münafıkların akıbetinin kötü olduğunu beyan etmek için. Mesela onun için fehasunel kelamu fil bed'i vel hitam. Kelam onun için güzel oldu, yakışıklı oldu başta da ve sonunda da. Kelamın başıyla sonu birbirine uydu. Birbirine ne söyle, uyumlu oldu. Buna reddül aczi ala sadri. Aczi ala sadri. Aczi. Bir de es-senâ ala Resul. Allah azze ve celle Resulünü övmüş, övmüş, övgü, övgü. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne. Verede bi hadis siga o sena ala verede ve fi dekâiku beyaniye. Allah. Yani burada ilmi beyanın incelikleri, nükteleri vardır. Bir. Ca'el haberu muekkeden bi inne. İnna Allah ve melâike ihtimamen bi şe'nihi. Yani bu haber çok önemli bir haber. Şimdi tekitli bir haber. Çok önemli. Onu oturtmak için kesinlikle öyledir. Allah ve melek. Hiç bunu şüphesi yoktur. Buna inanın. Allah ve melekleri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat getiriyorlar. Ya nasıl büyük bir mesela haber. İki, ve ci'e bil cümleti ismiyeten ifade devam. Hep innallah ve melaiketehu. Bak yani cümle ismiye mübteda haber olduğu zaman bu hep böyledir. Ama ve kânetil cümletu ismiyeten fi sadriha innallaha fiiliyeten fi acziha. Sonunda acziha. Sonunda fiiliyedir. Yusallune. Bak. Cümle ismiye demek ki bu devamlı. Yusallune işaret ila enne hâzâ sena minallahi teâlâ alâ rusul yeteceddedu vakten fe vakten ale devam. Ha, bu salat selam teceddüd ediyor. Zaman zaman, zaman ale devam. Teceddüdü devamlıdır. Yani evet, yani peyderpey, peyderpey. Fetedebber hâzâ sırra dakik, yani bu gizli inceliği bir düşün, yani bir nükte var. Cümle ismiyedir. Bak. Bel entum kavmun tecelun, buna benziyor. Hazreti Musa mesela Beni İsrail'e demiş entum kavmun tecelun. Siz zaten cahilsiniz de. O cehaletiniz mesela hep gösteriyor, hep gösteriyor. Cehaletinizi hep mesela izhar ediyorsunuz. Yani Yani cehaletiniz ne söyle ikide bir baş gösteriyor yani. Zaten cahil olmaya cahilsiniz de o tecelun, o cehaletiniz ne söyle sürekli teceddüt ediyor. Yerine göre peş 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 peşe bugün cehalet, yarın cehalet, öbür gün cehalet böyle bak. Yani cümle ismiye zaten devam. Bir de fiil-i mudari sonunda fiil-i mudari yapması o ne söyle zaman zaman teceddüt ediyor. Zaman zaman teceddüt ediyor. Yani nimetler nasıl öyle ya teceddüt ediyor ya. İşte Allah ve Resulü melekleri de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o salatı teceddüt ediyorlar. Ama devamlı. Bir de muraatul fevasıl. Ayetlerin sonunun birbirine uyması lima lehu minel vak'il hasen. Güzel bir etkisi vak'il hasen alessem. Kulağa çok hoş geliyor. Mislu kavli ve a'adde lehum sa'ira la yecidune veliyye ve la nasira ve la'anhum la'anen kebira. Ya ilahi ve minel muhassenatil bedi'i, ilmi bedi'inin o güzelliklerinden, süslerindendir. Latifetun burada bir mesela yani gizli bir işaret var. Eşaretil ayetul kerime, bu ayet-i kerime işaret etmiş. Kul li ezvacike ya eyyühen nebi, kul li ezvacike, hanımlarına ve benat kızlarına söyle ve nisa'il müminin. Ondan sonra müminlerin hanımlarına söyle. Neyi söyle? Örtünsünler. Örtünsünler. Yüzlerini, bedenlerini örtsünler. Bu işaretin ayet-i kerime ila latifetin, bir gizli bir nükte, bir işaret var. Nedir? Ve enne davete, davet la tusmiru, meyve vermez. Davet meyve vermez illa izâ bede'ed da'i biha fi nefsi ve ehli. İlla da'i başlayacak kendinde ve ehlinde. Ve hâzâ huve sırru fil bed'i bil hicab-i şer'i bi nisâ'i rasûl ve benat. İşte bu sır, hikmet budur. Başlamış Allah-u Teala bil hicab-i şer'i nisâ'i rasul. Önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları ve kızları, ondan sonra müminler bak. Önce hanımlarına, kızlarına ve ondan sonra mümin kadınlara söyle. Demek ki önce bir dai kendisi söyle o davet insanları neye davet ediyorsa onu kendine uygulaması lazım. Ailesinde çoluk çocuğuna uygulaması lazım. Bu zamanki gibi değil. Bu zaman öyle ne söyle yani meyvesiz bir ağaç, yani çok konuşmalar var, çok vaazlar var, çok nasihatler var, edebiyat parçalamalar var. İnsanlara hep söyle, öyle yapın, samimi olun, ihlaslı olun, takvalı olun diyoruz ama vaaz olarak vaaz ediyoruz ama bizde yok.
Bizde yok. Gerçekten yani bu bir öyle artık sanat olmuş, yani bir adet olmuş. Ha, bir de hele güzel bir konuşma, yani bir söyle edebiyat parçalıyor böyle, Türkçeyi de güzel konuşuyorlar. O tamam. Ha, adam zirvede. Halbuki bu değil. Yani bu hiçbir bir kıymeti yok. Bunun hiçbir itibarı yok. Yani kıymet, itibar eğer kendinde uyguluyorsa, kendisi kendini mesela aynı o şekle getiriyorsa, o söylediklerini amel yapıyorsa, ya Allah-u Teala diyor: "Ete'murûne nâse bil birri ve tensevne enfusakum ve entum tetlûnel kitâb. Efelâ ta'kilûn." Akıl yok mu size? Hiç mi düşünmüyorsunuz? İnsanlara iyiliği emrediyorsunuz ve tensevne, kendinizi unutuyor. Uygulamıyorsunuz işte. Bu olmaz. Ya olmaz, bu olmaz. Er-reddu ala men ebaha keşfel vecih. Ne söyle? Ve taifetun min akval müfessirin fi vücubi seti. Red ediyor ala men, o kimse ki yani bazı ulema asır, ulema değil de ulema bozun. Keşfel vecih, yani kadınlar yüzünü açmasını helal kılmıştır. O bir akval müfessirinden bir taife, bir bölüm zikrediyor fi vücubi setri. Kale İbn Kesir. Bir, emerallahu nisa'l müminin. Allah müminlerin hanımlarına emretmiş. İzâ haracne min buyutine li hacetin. Evlerinden bir ihtiyaç için çıktıklarında emretmiş. Emerallahu neyi? En yugattine vucuhahunne. Yüzlerini ve boyunlarını ve güzelliklerini örtmelerini Allah emretmiş. Min fevki ru'usihinne. Başlarının üstünden, yani başını ve yüzünü ve hatta boynunu ve şöyle göğsünü kapatmaları lazım. Bil celabib, cilbablar, işte cilbablar o geniş söyle çarşaflar. Ve kâle İbn-i Cevzi fi kavli Teala yudnîne aleyhine min celabi ey yugattîne, bak ayet-i kerime. Ey yugattîne kapatsınlar ru'usahunne başlarını ve vucuhahunne yüzlerini liyu'leme bilinsin ki ennehunne harairu. Bunlar hürdür. Cariye değil. Tabi cariye olduğu bilindiği zaman onlara ne söyle yani laf maf atılıyor, eziyet ediliyor. Hür olduğu zaman kimse ona yanaşmıyor. Ve kâle Ebu Suud ve mânel âye en yugattîne biha, o cilbablarla kapatsınlar vucuhahunne ve ebdânehunne. Bak yüzlerini bedenlerini kapatsın izâ berezne, yani çıktıklarında harecne. Lidâiyeti mined-devâ, bir iş için bir durum gereken bir durum olduğu zaman bir gerekçe, bir icap eden bir şey için çıktıklarında Kendini yüzlerini kapatsınlar. Ve kâlet Taberi ey la teteşebbehne bil ima. Yani o cariyeler cariyelere benzemeyin. Ey hür kadınlar, cariyelere benzemeyin. Filibasihinne, elbiselerinde, giysilerinde. İzâ haracne li hacetihinne. Cariyeler çıktıklarında ihtiyacı ve keşefne şuurahunne vucuhunne. Onlar yüzünü başını açabiliyor, açıyorlar. Siz onlara benzetmeyin, benzemeyin. لِأَلَّا يَعْرُدَ لَهُنَّ فَاسْقٌ. Yani o fasık olan onlara ne söyle ilişmesin, karışmasın. Ve kâle fil bahri vel murad bi kavli aleyhinne ala vucuhinne. لِأَنَّ الَّذِي كَانَ يَبْدُ مِنْهُنَّ فِي الْجَاهِلِيَّةِ وَالْوُجُوهِ. Yani çünkü cahiliyette ellezî kâne yebdu minhunne görünen fil cahiliye vel vücuh, yüz ve göğüsleriydi. Kapatsınlar üstüne. Yani yüzlerini göğüslerini kapatsınlar. Ve kâlel Cessas, İmam Cessas o büyük bir usulidir. Usul alimlerinden. Ve fil ayeti delaletu ala ennel mer'ete Hanifi usulündendir. Delalet var ennel mer'ete şabete, genç kadın me'muretun emri olmuş bir setri veciha, yüzünü kapatması lazım anil ecanibi. Yani ecnebi işte nikaha halal olan ecnebi, mahremlerinden değil, namahremlerden yüzünü kapatması lazım. Li en la yetma'a fiha, ona ne söyle göz koymasın ehlür ribi, ehlür reyb, o şüphe, yani o ne söyle fasık, münafıklar, yani art niyetli insanlar, onlara göz koymasın ya, onlara ne söyle şehvet nazarıyla bakmasınlar. Onun için yüzünü kapatsınlar. Ki bu zaman o zamandı. Bu zaman işte, bu zaman daha çok fitne, daha çok ne söyle fasıkların, münafıkların çok olduğu bir zaman. Fahadi cümletun min akvali e'immet tefsir. Bir toplu yani tefsir imamı yani özetle söylemiş. Fi vücubi seti vecil mer'e, kadının yüzünün set etmesi hakkında. Vallahu yekulul hak ve huve yehdis sebil. Allah hakkı devamlı söyler ve hep Allah doğru yola insanları hidayet eder. İnsanlar da artık söyle kimi kabul eder, kimi kabul etmez. O zaten nauzubillah sonu iyi olmaz. Temme bi avni Teala tefsiru suretil Ahzab. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.